Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda bilgisayarımızın hızını dört katına, evet yanlış duymadınız, dört katına falan çıkarmaya çalışacağız. Umarım başarılı oluruz diyeceğim. Başarılı oluruz. Kendime güveniyorum bu konuda. Yapacağım adımları takip etmeniz yeterli. Videoyu ilerletip atlarsanız, adımları kaçırırsanız belli hızlanmalardan eksik kalabilirsiniz. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin. Ayrıca kanalıma ilk kez denk geldiysen telefon hızlandırma, uygulama önerileri, harika internet siteleri gibi serilerim var. Onlara da göz atabilirsin. Biz hemen videomuza geçelim. Bakalım bilgisayarımızı nasıl hızlandıracağız? Oyunlarda nasıl F P S'imizi artırıp maksimum performans alacağız? Hep birlikte görelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Şimdi öncelikle diyelim ki bu ayarları beğenmediniz. Yani hepsini yaptınız, beğenmediniz, değiştirmek istediniz. Bunun için size çok klasik basit bir yöntem söyleyeceğim. Bir geri yükleme noktası oluşturacağız. Beğenmezseniz bilgisayarınızı oraya geri yükleyeceksiniz ve bu adımların hepsini geri almış olacaksınız. Onun için de buraya arama kısmına Windows bölümüne gelip geri yükleme yazınca zaten geri yükleme noktası oluştur diye bir seçenek çıkacaktır. Buradan eğer sizde bu oluştur açık değilse şunun üzerine basıp C'nin üzerine yapılandıra basın. Yapılandıra bastıktan sonra sistem korumasını aç seçeneği tikli olmayacaktır. Bunu açtıktan sonra uygula deyip tamam derseniz geri yükleme noktası oluştura basıp mesela ne diyelim? Hızlandırma beğenmedim diyelim. Beğen, beğenmedim dedikten sonra oluşturuyoruz. Eğer bu adımları yaptınız ve beğenmediyseniz tekrar geri yükleme noktası yazıp aratıyoruz. Buraya gelip bu geri yükleme noktasını zaten buraya bastıktan sonra şuraya basıyoruz. Sistem geri yükleme diyoruz. İleri dediğimizde bize hızlandırma beğenmedim diyor. Sonraki sonraki diyerek bilgisayarımızı o ana, yani işlemleri yapmadan önceki ana geri getirebiliyoruz. Şimdi gelelim bilgisayarı hızlandırma yöntemlerimize başlayalım. Şimdi öncelikle masaüstü temizliği yapmamız gerekiyor. Bakın benim masaüstüm Çin kahvehanelerini andırıyor. Bu masaüstünü temizlemek için dilerseniz bir düzen yapabilirsiniz. Dilerseniz de tek bir dosya oluşturup, örneğin klasör oluşturduk. Masaüstü yazıyoruz. Bunlar basit adımlar, çok iyi adımlara da geleceğiz. Masaüstü yazdıktan sonra bunların hepsini, şunların hepsini seçip masaüstü klasörümün içine atıyorum. Burayı temizlersek bilgisayarımızı bir nebze de olsa hızlandırmış olabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi önümde ferah bir alan oldu. Şu şekilde hepsini masa üstüne taşıyoruz. Sadece bu dosya kalabilir. Daha sonra geri dönüşüm kutusu kalabilir ve e, bilgisayarım sekmesi, bilgisayarım ikonu burada kalabilir. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaparak bilgisayarımızı bir nebze hızlandırabiliyoruz. Şimdi gelelim gereksiz dosya temizliğine. Örneğin burayı açtık. Ben bu masa üstünü topladım ama burada gereksiz, daha önceden kullandığım Bir daha kullanmayacağım dosyalar var. Bunları siliyoruz. Bildiğiniz gibi bilgisayarlarımızda indirilenler bölümü var. İndirilenler bölümüne girip indirilenler bölümünden de işimize yaramayanları sildikten sonra bilgisayarımıza katkısını görebiliyoruz. Ve aynı şekilde arama kısmına gelip denetim masası yazıyoruz. Denetim masasına girdikten sonra program kaldıra girip buradan bilmediğiniz, kullanmadığınız, örneğin bakın buradan, bakın buradan diyelim GIMP diye bir uygulamamız var. Ben bu uygulamayı kullanmıyorsam bunu kaldırıyorum. Örneğin Cinema dört D var. Bakın iki gigabayt, bir buçuk gigabayt. Kullanmıyorsam kaldırıyorum. Örneğin After Effects artık kullanmayacak mıyım? üç gigabayt. Bunları kaldırarak bilgisayarımızı hızlandırabiliyoruz. Gelelim pille ilgili ayarlara. Şimdi diyelim pil, burada zaten ikonunu görüyoruz. Eğer laptop kullanıyorsanız burada var. Buraya tıkladıktan sonra burada eğer en iyi pil ömründeyse çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Oynadığınız oyunlar yavaşlayacaktır. Buradan bunu en iyi performansa çekmenizi öneririm. Bu hiçbir zaman burada kalmasın. Güç modundayken de kalmasın. Pilde değilken de burada kalmasın. Bu sürekli en iyi performans bölümünde kalsın. Ve bir diğeri, tekrar buraya gelip güç planını düzenle yerine geliyoruz. Güç planı düzenledikten sonra böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Gelişmiş güç ayarlarını değiştire basıyoruz. Buradan işlemci güç yönetimine giriyoruz. Şuraya tıkladığımızda bakın en düşük işlemci gücü pildeyken yetmiş yedi yazıyor. Bunu yüz yapıyoruz arkadaşlar. Eğer maksimum kullanmak istiyorsak. Prize takılıyken de yüz yapıyoruz. Bunları siz bir oyun oynamıyorsanız, yazı yazıyorsanız vesaire yapmanıza gerek yok tabii ki. Biz bilgisayarımızı olabildiğince hızlandırıp oyunlardan en iyi performansı almak için bu ayarları yapıyoruz. Bunları yüz yaptıktan sonra bu sistem soğuma ilkesi etkin değilse ikisini de etkinleştirin. Yüksek işlemciyi de yüz yüz yaptıktan sonra uygulama diyoruz ve bilgisayarımızı hızlandırmaya bu da yardımcı oluyor. Ve bazı bilgisayarlarda buradaki güç seçeneklerine geldiğimizde burada maksimum performans falan filan var. Benimkinde olmadığı için ben plan ayarlarını az önceki gibi değiştirdim. Ama sizde varsa maksimum performansa çekmenizi öneriyorum. Şimdi gelelim arama çubuğundan başka şeyleri de yapmaya. Bakın burada odaklanma yardımı diye bir şey var. Odaklanma yardımı bölümüne girip kapalı yapıyoruz. Eğer sizde bunlar açıksa bakın bunları şu şekilde kapatın. Bunları kapatınca bilgisayarınızda hızlanmalar görebilirsiniz. Aynı şekilde tekrar buraya gelip oyun modu yazıyoruz. Bildiğiniz üzere oyun modunu aktifleştirdi Windows. Buradaki oyun modu kapalıysa oyun modunu açık yapıp daha iyi performans, daha iyi F P S oyunlardan alabilirsiniz. Şimdi telefon hızlandırmada da söylemiştik. Android veya iPhone için eğer izlemediyseniz şuradaki harfinden izleyebilirsiniz. Tema ekran ne kadar siyah olursa o kadar az işlemci gücü harcar ve o kadar pil harcar. Bu temanızı arka tarafı siyah yapabilirsiniz ve aynı şekilde arama bölümüne tema yazdıktan sonra şuraya gelip temalardan renkler bölümünden Windows'u koyu, uygulamayı koyu yaptıktan sonra burayı güzelleştirebilirsiniz. Örneğin mavi yerine mor seçersek güzel bir ekran olur bizim için. Örneğin Wi-Fi'yi açtığımızda vesaire şu şekilde dilediğiniz rengi, sevdiğiniz rengi yaparsanız bilgisayarınızı bu şekilde özelleştirmiş olursunuz.
Bu bilgisayarınızı hızlandırmaya yardımcı olur. Koyu mod bilgisayarı hızlandırır. Aynı şekilde temalar bölümünde yüksek karşıtlık ayarları diye bir şey var. Bunu herkes beğenmeyebilir görüntü olarak ama bilgisayarınızı hızlandırmaya yardımcı olur. Bunu açtığınızda şu şekilde bir görselle karşılaşacaksınız. Biraz bekletiyor bizi. Şu şekilde zıt renklerin olduğu bir alan geliyor gözümüzün önüne. Bu bizim bilgisayarımızı hızlandırmaya yardımcı oluyor. Video biraz uzun olacak ama anlatmaya devam ediyorum. Siz de dinleyin, çok işinize yarayacak. Birazdan oyunlar için de size bir şeyler söyleyeceğim. Ama onları yapmadan önce bilgisayarım bölümüne girdikten sonra bakın burada C diski var. Sizde D de olabilir. Yani iki adet disk olabilir bilgisayarınızda. Şuraya sağ tıkladıktan sonra buradan özellikler bölümüne geliyoruz. Genel bölümünden diski temizle seçeneğine basıyoruz. Bakın burada çöp dosyalar var. Burada bizim kullanmadığımız, artık daha önceden kullandığımız bunları şu şekilde siliyoruz. Dosyaları sil dedik. Bu C sürücüsünden temizleniyor. Yani bilgisayarınızdan bir şey silinmiyor. Merak etmeyin. İşe yaramayan e, boş çerez dosyalarını siliyor gibi algılayabilirsiniz. Şu şekilde bunu sildikten sonra daha sonra araçlar bölümüne gelip en iyi duruma getir seçeneğine basıyoruz. Buradan en iyi duruma getire tıklıyoruz. Buradan bizim için ayarlıyor ve bunu en iyi duruma getiriyor. Bu da bilgisayarı hızlandırmamıza yardımcı oluyor. Aynı şekilde internet geçmişinizi de temizlemeyi unutmayın. Onlar da çerez barındırırlar. Şimdi size çok güzel bir hızlandırma tekniği söyleyeceğim. Buraya gelişmiş sistem ayarları yazıyoruz. Buraya girdikten sonra performans bölümündeki ayarlara tıklıyoruz. Bakın burada bilgisayarım için en iyi olanı seç var, en iyi görünüm var, en iyi performans. Bizim amacımız bilgisayarı hızlandırmak, bilgisayarı uçurmak. En iyi performans dedik. Bunların hepsini kaldırıyor. Yalnız size söyleyeceğim bir şey var. Ekran yazı tipi kenarlarını düzelti seçebilirsiniz. Çünkü bazı bilgisayarlarda yazılar bozuk çıkabiliyor. Aynı şekilde simgeler yerine küçük resimleri gönder seçeneğini de seçebilirsiniz. Bunlar da buradaki küçük resimler yerine size simgelerle yardımcı oluyor. Yani şu şekilde görünmesindense resim görünüyor. Bunların hiçbirini seçmezseniz de uygulayalım bakalım bir nasıl görüntü olacak, yazılarımız nasıl olacak. Yazılar biraz daha sivriliyor ama bilgisayarı hızlandırmaya gerçekten yarayan bir adım. Ve bir diğer adımımız, bilgisayarımız açılırken bazı uygulamalar da bilgisayarımızla birlikte açılır. Örneğin Valorant'ın Vanguard'ı, örneğin Steam, örneğin Discord, örneğin Wargaming ya da Epic Game ya da bu şekilde uygulamalar. Bunun için görev yöneticisi bölümüne giriyoruz. Buradan başlangıç seçeneğine bastığımızda bakın bizim bilgisayarımız açıldığında bunlar otomatik olarak açılıyormuş. Yani Skype kullanmıyorum. Devre dışı bırakmışım. Spotify kullanmıyorum, devre dışı bırakmışım. Siz burada kullanmadıklarınızı veya kullandıklarınızı bile devre dışı bırakabilirsiniz. Örneğin OneDrive ya da Opera G X, bunları devre dışı bırakırsanız yapmanız gereken tek şey bunu tekrar açmak olacaktır. Ama bilgisayarınız bu şekilde daha hızlı açılacaktır. Buradan kullanmadıklarınızı şu şekilde tıklayıp devre dışı bırakabilirsiniz. Örneğin Steam. Buradan devre dışı bırakıyorum. Bu şekilde bilgisayarımızı hızlandırmaya yardımcı oluyoruz. Şimdi başlat sekmesine geri dönelim. Başlat bölümüne geldiğimizde buraya gizlilik ayarları yazan yere giriyoruz. Şimdi bunlar web siteleri beni takip etmesin kardeşim diyorum. Bunları kapatıyorum. Bunlar ne işe yarıyor?
Biz başka bir yerdeyken veri işliyorlar ve bu bizim bilgisayarımızın yavaşlamasına sebep oluyor. Bu şekilde bunları kapatıyoruz. Aynı şekilde buraya etkinlik geçmişini temizle bölümüne girdiğimizde bu etkinlik geçmişini kapatıyoruz arkadaşlar. Buradaki etkinlik geçmişimi gönderi de kapattıktan sonra burası da bizim için bir avantaj olmuş oluyor. Daha sonra tekrar arama bölümüne arka plan uygulamaları yazan yere tıklıyoruz. Burası bizim arka planda çalışan uygulamalarımız. Arka planda çalışma kardeşim diyoruz. Hepsini kapatıyoruz. Kullandığınız varsa açabilirsiniz. Bakın arka planda bunlar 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 çalışmasın. Yani ben istersem açarım zaten. Hiç gerek yok çalışmasına. Bunları da kapalı konuma getiriyoruz. Tekrar bu bara izinler ve geçmiş yazıyoruz. Buradan bunları kapalı konuma getiriyoruz. Beni takip etme, iş veya okul hesabı değilim ben. Buradaki seçenekleri de kapalı konuma getiriyoruz. Arama geçmişini falan da kapatabilirsiniz. Aynı şekilde size bir veri biriktirmez. Bu da bilgisayarınızı temiz bir şekilde kullanmanıza yardımcı olur. Aynı şekilde arama bölümüne bildirimler yazıyoruz. Buradaki bildirimleri kapatıyoruz. Bana bildirim gösterme. Ben oyun oynarken saçma sapan bir yerden bildirim çıkmasın. Bu hem insanı sinir eden bir şey hem de bilgisayarı yavaşlatan bir şey. Bunları kapatıyoruz. Bu şekilde bildirimleri almıyoruz. Güncellersek kendimiz girip bazı şeyleri güncelleştirebiliriz. Onlardan da bahsedeceğim. Daha sonra bildiğiniz gibi Xbox diye bir şey çıktı. Xbox Game Bar diye. Buraya tıkladığımızda ekran kaydı vesaire almaya yarıyor. Arkadaşlar bunları ayarlar bölümünden hepsini devre dışı bırakıyoruz. Xbox'ın yalnızca bir şeyi yok. Buradan Game Bar, Game Bar'ı etkinleştir. Bunları devre dışı bırakın. Oyun konsolu yardımcısı var mesela. Eğer bu sizde açıksa hesap ayarları bölümüne tıklıyorsunuz. Şuradan uygulamayı indirmeyin. Eğer indiyse bundan çıkış yapın. Bunlar bilgisayarınızı ağırlaştırıyor. Saçma sapan bildirimler gönderiyor ve veriden yiyip bilgisayarınızı yavaşlatıyor. Haberiniz olsun. Bilgisayara yapılması gereken önemli şeylerden biri de güncelleştirmeler. Örneğin bilgisayarın güncelleştirmesi var. Yani genel olarak bir güncelleştirme. Buradan güncelleştirme yazıyoruz. Güncelleştirmeleri denetleye basıyoruz. Eğer bilgisayara gelecek bir güncelleştirme varsa bunu yapıyoruz. Hem bilgisayarınızın hızlanmasına yardımcı olan bir seçenek hem de bir güvenlik açığı varsa güncelleştirmeler sayesinde bilgisayarınız daha korunaklı bir hale geliyor. Buradaki güncelleştirmeleri yapınca da bilgisayarımızı hızlandırabiliyoruz. Bunu beklemeyeceğim. Video bittikten sonra bunları tek tek yapacağım. Gelelim ekran kartının güncelleştirmesine. Ekran kartınız eğer güncel sürümde değilse oyunlarda vesaire hata alabilirsiniz. Düşük performans alabilirsiniz. Hatta normal bir video izlerken bile başınıza kötü şeyler gelebilir. Onu güncelleştirmeye hemen geçelim. Bilgisayarın bölümüne sağ tıklayıp yönet diyoruz. Yönet bölümü açıldıktan sonra aygıt yöneticisini buluyoruz. Bakın burada aygıt yöneticisi bölümü var. Buraya geldik. Buradan görüntü bağdaştırıcıları seçeneğine tıkladıktan sonra buradaki ekran kartımız örneğin Nvidia. Ben buna basıyorum. Aygıt düzgün çalışıyor. İki kere tıkladıktan sonra sürücüye basıp sürücüyü güncelleştir diyorum.
Buradan sürücüleri otomatik arıyorum. İnternette vesaire varsa buradan bakıyorum. Zaten en güncel sürüm yüklü diyor. Benim bir şey yapmama gerek olmadığını söylüyor. Sizde yüklü değilse bunları mutlaka güncelleştirin. Şimdi gelelim önemli çalıştır komutlarına. Bunlar çok işinize yarayacak. Bakın buraya geldikten sonra çalıştır yazdığımızda bizim için şu şekilde bir pano açılacaktır. Buraya belli kodlar yazacağız ve bazı şeyleri temizleyeceğiz. Öncelikle temp yazıyoruz. Erişim izni yok diyor, devam diyoruz. Buradaki klasörleri siliyoruz arkadaşlar. Bunlar hepsi depolanan bilgiler vesaire. Bunları silince hiçbir şey başınıza gelmez, merak etmeyin. Hepsini bu şekilde temizledik. Daha sonra buraya tekrar gelip çalıştır bölümüne tıkladıktan sonra yüzde temp yüzde yapıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra tekrar arıyoruz. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi klasörler var. Bunları da siliyoruz. Sil dedik. Eğer silinmezse buradan kullanılıyordur büyük ihtimal, atla diyoruz. Tümünü için geçerli yap, atla diyoruz. Silmekle uğraşmıyoruz. Demek ki kullanıyor ki bize bunu sildirmiyor. Geri dönüşüm kutusuna attıktan sonra bu geri dönüşüm kutusunu da siliyoruz ve bilgisayarımızdan büyük bir yük kurtarmış oluyoruz. Aynı şekilde tekrar çalıştır bölümüne geliyoruz. Buraya msconfig yazıyoruz ve tamam diyoruz. Bakın buradan ön yükleme bölümüne geliyoruz. Burası çok önemli. Bilgisayarımızdan maksimum performans almak istiyorsak bunu yapacağız. Gelişmiş seçenekler bölümüne girip bu sizde kapalıdır. Ve aynen bu şekildedir. Birdir ve kapalıdır. Bunu açıyorsunuz. İşlemcilerinizin hepsini kullanıyorsunuz. Kaç işlemci var bilgisayarda diyoruz. sekiz diyoruz. Sizde dört olabilir, daha fazla olabilir. Tamam diyor. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde bunu yapması için yeniden başlatılması gerekiyor bilgisayarın. Ben video çektiğim için şu an başlatmıyorum. Siz yeniden bilgisayarınızı başlatın ki bu aktif olsun. Aynı şekilde çalıştır bölümüne şu şekilde bir şey yazıyoruz. Bunları açıklama kısmına bırakabilirim veya yorumlarda belirtebilirim sizin için. Bunu yazdıktan sonra tekrar buraya giriyoruz. Buradaki klasörleri de aynı şekilde temp'teki gibi siliyoruz. Hiçbir problem olmayacaktır. Eğer e, silinmiyorsa da atla diyeceksiniz. Bilgisayarı zorlamayın. Daha sonra geri dönüşüm kutusuna da silebilir veya kısa yol tuşlarıyla direkt geri dönüşüm kutusuna göndermeden silebilirsiniz. Şimdi gelelim ekran kartı ayarlarına. Ben Nvidia ekran kartı kullanıyorum. Siz farklı ekran kartları da kullanabilirsiniz. Bunun için internetten en iyi performans alabileceğiniz ayarları bulabilirsiniz. Aşağı yukarı aynı şeyler. Ekrana sağ tıklayıp Nvidia denetim masasına geliyoruz. Burası açıldıktan sonraki adımlar önemli. Buraları takip edelim. Şimdi görüntü ön ayarla yap bölümüne geldiğimizde bunlar genelde bilgisayarın amacı size daha iyi bir görüntü sunmaktır ama bizim amacımız ise bilgisayarı hızlandırmak. Bakın burada şu şekilde olabilir, şu şekilde olabilir. Benim bunlar kalitede olabilir. Buradan benim tercihimi seçiyoruz. Yani şöyle olur. Daha güzel görünür ama ağır kalır. Benim tercihim deyip performansa çekiyoruz. Daha akıcı bir görüntü bize lazım. Bize kalite değil, bize hız lazım diyoruz. Veya siz dilerseniz güzel görüntüyü de tercih edebilirsiniz. Bizim amacımız bilgisayarı hızlandırmak.
Bunu performansa çekiyoruz ve sürekli bu şekilde kullanıyoruz. Daha sonra uygula deyip bunu kaydediyoruz. Bu şekilde kullanırsanız oyunlardaki F P S'iniz artacaktır. Daha sonra üç D ayarların yönetilmesi bölümüne geliyoruz. Bakın buradan yapacağınız şey doku süzmedeki kaliteyi yüksek performans yapıyorsunuz. Bunlar kalitede olmasın. Daha sonra buradaki doku süzmeleri kapatıyoruz. Genelde kapalı olarak trilinear, eş yönsüz, bunları kapalı yapıyoruz. Daha sonra bakın buradan OpenGL ile görüntü oluştur diyor. Burada ekran kartınız değilse otomatik seç değil, ekran kartınızı kullanıyorsunuz. Aynı şekilde doku süzmeyi yüksek performans yapıyorsunuz. Bunlar kalitede kalmasın. Kenar yumuşatma kapalı, gamma mod kapalı vesaire, bunları kapatıyoruz ki bilgisayarımız hızlansın. Bizim amacımız güzel görüntü değil, hızlı bilgisayar. Bunları yapıyoruz. Daha sonra uygula diyoruz. Aynı şekilde şuradaki yapılandırma bölümüne geldiğimizde ise burada otomatik seç veya C P U olmasın. Ekran kartınızı seçin. Bilgisayarda ekran kartı varsa bu şekilde kullanın. Bunlar oyunlarda maksimum performans almanıza, bilgisayarınızı tam hızda kullanmanıza yardımcı olacak şeyler. Ayarlarınızı bu şekilde düzenleyin. Tekrar Windows arama bölümüne gelip geçici dosyaları sil bölümüne giriyoruz. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey masaüstü, indirilenler vesaire gibi şeyleri silmeyin veya kendiniz tercih edip silin. Geçici dosyaları sil bölümüne girdiğimizde bize çeşitli seçenekler sunuyor. Örneğin küçük resim, bunları silmenize gerek yok. Windows yüklemeleri, bunları silebilirsiniz. Teslim iyileştirme dosyalarını silebilirsiniz. Geçici dosyaları silebilirsiniz. İndirilenleri kontrol edip silin. En başta gösterdiğim gibi işinize yaramıyorsa silin. Ben şu an indirilenleri silmeyeceğim. Şu şekilde Windows yüklemeleri vesaire indirilenler dışında ve dilerseniz küçük resimler dışında geçici dosyalara kaldır diyoruz. Bilgisayarımıza güzel bir alan kazandırabiliyoruz. Çünkü Windows yükseltmelerde geçici şeyleri de sizde tutar. Bunları buradan silip kaldırın, bilgisayarınızı hızlandırın. Şimdi gelelim oynadığınız oyun bölümüne. Örneğin ben Valorant oynuyorum. Valorant'taki grafik kalitelerini çekebildiğiniz kadar aşağı çekeceksiniz. Yani örnek veriyorum, maksimum performans yerine görüntüyü tercih etmeyeceksiniz. Örneğin görüntü kalitesindense maksimum performansa geleceksiniz. Dilerseniz ben Valorant üzerinden örnek vereyim. Siz istediğiniz oyunda zaten ayarlar bölümünü biliyorsunuzdur. O şekilde ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Ayarlar bölümüne geldikten sonra görüntü ayarlarından ben tam ekran oynuyorum. Çözünürlüğü kendiniz seçebilirsiniz. Eğer oyunda doldur veya letterbox varsa doldur seçeneğini seçiyoruz. Buradaki F P S'leri kısıtlama diyoruz. Ben altmış F P S'e kısıtladım bilgisayarımın ekran e, şeyinden, hızından dolayı. Grafik kalitesine geldiğimizde ben bunları düşükte kullanıyorum. Kenar yumuşatmayı kullanmıyorum. Eş yönsüz filtrelemeyi kullanmıyorum. Bunların hepsini kullanmıyorum. Dilerseniz siz netliği arttırabilirsiniz.
Yani kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, bunları ne kadar düşükte tutarsanız oyun performansınız o kadar hızlı olur. Aynı şekilde ekranda bu şekilde doldurmayın. Sadece ben F P S ve paket kaybı varsa bunlar ekranda görülmesini istiyorum. Siz farklı bir oyun oynuyorsanız da materyal kalitesi, doku kalitesi, ayrıntı kalitesi, işte kenar yumuşatma vesaire, bunları düşükte tutun, düşükte kullanın ki oyunlarda maksimum performansı alabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım tüm adımları deneyip bilgisayarınızın hızını arttırmışsınızdır. Girişte söylediğim gibi önceki F P S'inizle şu anki F P S'iniz arasında veya oyun oynamıyorsanız bilgisayar hızınızda ne gibi değişiklikler gördüğünüz yorumlar kısmına yazın. Hep birlikte anlayalım, görelim, çözümleyelim. Bir yorumunuz, görüşünüz varsa yorumlar kısmına yazın. Yardımcı olabildiğimce olmaya çalışırım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize, hızlı bilgisayarınıza iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları.